Evet, bir diğer sorumuz ise iyi insanla kötü insanı nasıl ayırt edebiliriz? Kötü insanın içerisindeki o e, yalancı iyi niyeti nasıl ayırt edebiliriz? Çok sevdiğim bir arkadaşım vardı. E, ben genelde bir insanı hayatımdan çıkarmadan önce artılarını ve eksilerini tartarım. Ölçerim, biçerim. Artıları çoksa e, bazı şeyleri de görmezden gelebilirim. Hiçbirimiz kusursuz değiliz çünkü. O arkadaşımı çıkaramıyordum hayatımdan. Evet, kötülükleri vardı ama iyilikleri de vardı. Böyle bir çıkmazın içerisine girmiştim. Çünkü çok fazlasıyla soru işaretleriyle kaldım. Sonrasında şunu fark ettim. Yaptığı iyilikler de aslında kendisi için yapmış olduğu zeminde. Yani iyi bir insan olduğu için bunu yapmıyordu. Bu onun kötü bir insan olduğunu göstermiyor. Bana karşı çok da samimi olmadığını görmüştüm. Yaptığı bütün iyiliklerin kendisi için olduğunu fark ettiğim noktada e, eksileri artmaya başladı. Bu durumda da işte ister istemez çok sevsem de onu hayatımdan çıkarmak durumunda kalmıştım. Bazı insanlar iyi insanlardan, yani bazı kötü insanlar iyi insanlardan daha iyi, iyi insan rolü yapar. Yani bilirsin kötü olduğunu ama böyle bir soru işaretleriyle kaldığında o yaptığı iyiliğin ne yazık ki sorgulamasına sebep olur. Sorgula da zaten. Hani bunun gerçekten beni sevdiği için mi yaptı? Ee, onun dışında kötü insanı nasıl ayırt edebiliriz? Sadece sana karşı davranışıyla ölçüp biçme. Sana geldiği zaman bir başkasını kötülüyorsa, rahatlıkla ona sığınan bir insanın açığını sana anlatabiliyorsa, hani bu çok bilindik klişe bir şeydir ama senin de açığını bir başkasına anlatıyordur. Ya da ay bu geldi bana derdini anlattı ama üf, hep aynı şeyler diyorsa emin ol ki senin hakkında da gidip ona bunları söylüyordur. Yani bir insan gerçekten iyiyse herkese karşı iyidir. Sana anlattığı kişiler hakkında kırgınlıklarını da ya da e, sitemlerini de dile getirirken ortalama cümleler kurar. Yani artık onunla hiç görüşmüyorsa o belki ayrı bir soru işareti olabilir ama genel anlamda bu böyledir. Yani kötü bir insanı iyi bir insandan ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi de e, ne kadar rol yaparsa yapsın bir yerde mutlaka patlak verir. E, bütün insanlara, o bütün olaylara, bütün e, durumlara karşı davranışıyla değerlendirdiğinde kafan daha da rahat olur diye düşünüyorum. Ben şahsen öyle yapıyorum. Hani sadece bana karşı değil. Atıyorum küstüğü bir arkadaşla alakalı bana bir şeyler anlatmaya başladığı zaman orada şey diyorum, hani tamam dur. Bunu bana anlatman gerekmiyor. Ama kendimden kendimi şu dersi çıkarıyorum. Evet, benim buna bunu anlatmamam gerekiyor.
Diye e, bir kendimi frenliyorum. Sen de bunu yapabilirsin. Onun dışında bir diğer özellik şu olabilir. Kırdığı zaman senden özür diliyor mu? Ee, hani çünkü genel bir soru olduğu için aklıma şu an ne geliyorsa onlara cevap vereceğim. Kırdığı zaman senden özür diliyor mu? Senin onun yüzüne hüzünlü bir şekilde bakmana izin veriyor mu? Senin açıklarına, senin kalp kırıklarına oturup canı isteyince tuz döküyor mu? Ya çok sinirliydim ondan senin kalbini kırdım diyerek e, yine e, sen bunu hak etmedin işte gibi daha güzel, daha yapıcı cümleler kullanmaktansa kırgınlığını bile bir kılıfa uyduruyorsa ya burada bir düşünmek lazım. Hayata tabii ki de hayatımıza giren herkese bu kadar didik didik didikleyerek yaşamayacağız. Ama sen de soru işareti bırakan bir insan varsa bunları değerlendirebilirsin, bunları düşünebilirsin. Ben öyle yapıyorum şahsen. Daha temkinli ilerletiyor hayat bizi. O on altı on beş işte atıyorum daha böyle e, duyguların saf olduğu zamanlarda tabii ki de her şeye inanıyoruz ama bir süre sonra inanmamaya başlıyorsun, sorgulamaya başlıyorsun, daha temkinli ilerlemeye başlıyorsun, kendine vakit ayırmaya başlıyorsun. Ee, böyle böyle kendine yalnız kaldığında da bir şeyleri daha rahat ayırt edebiliyorsun. Yani genel bir soru olduğu için genel bir cevap oldu. Bu da bu kadar. Öpüyorum sizi.